Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok sağlıklı nohut ekmeği diyebiliriz, nohut keki diyebiliriz. Nohuttan yapılacak bir sağlıklı tarif vereceğim arkadaşlar. Bunun için malzemeler şöyle: üç tane yumurtamız var, çırpacağım. Burada bir bardak kadar yoğurtum var. Ee, burada pakpulven var. Burada da e, keten tohumu tozu var arkadaşlar. İstemezseniz katmayabilirsiniz. Ee, burada tam buğday unu var. Onun içinde bir bardak gerekli. Burada da nohut unumuz var arkadaşlar. Onun içinde şöyle bir bardak gerekli arkadaşlar. Ee, burada da beyaz peynir var. Elimle ufaladım şöyle. Burada e, yeşil soğan var. Onları kıydım ufak ufak. Ve maydanozum var arkadaşlar. İlk önce yumurtalarımı güzelce çırpıyorum arkadaşlar şu şekilde. Yoğurtumu ekleyeceğim. Bir su bardağı kadar yoğurt arkadaşlar. Tereyağını söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. yüz gram kadar da tereyağı var. Siz tereyağı katmak istemezseniz bir çay bardağı kadar sıvı yağ, zeytinyağı katabilirsiniz. Bunu da birazcık erittim. Yumuşattım e, mikrodalga fırında. Ve sıvıları şöyle iyice homojen kıvama gelesiye kadar karıştırıyoruz. Sırasıyla nohut unumu ekliyorum. Tam buğday unumu ekliyorum. Bir bardak. Yarım bardak keten tohumu ununu ekliyorum. Kabartma tozunu ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi bu çırpıcıyı bırakacağım. Kaşıkla devam edeceğim arkadaşlar. Çırpıcıyla artık karıştırılmıyor. Evet, kaşık aldım geldim. Kaşıkla devam ediyorum. Kek hamurundan biraz daha koyu olacak arkadaşlar hamurumuz.
Ne cıvık ne de katı. Böyle orta kıvamda bir hamur yaptım. Ben tuz eklemedim. Çünkü peynirde tuz olduğunu düşünerek, ama siz tuzlu çok seviyorsanız biraz bir yemek kaşığı kadar tuz katabilirsiniz. Evet, bu aşamada da soğanımızı, maydanozumuzu ekliyoruz, peynirimizi. Karıştırıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Ve borcamıza dökeceğiz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede pişireceğiz. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi e, borcama boşalttım. Şurada da sıvı yağım var. Herhangi bir yağ. Şöyle yağımı batırıp şu şekilde düzleştiriyorum. Düzleştiriyorum. <laughs> Konuşamadım. Ara ara şöyle yağıma batırıp, yoksa e, suyla da yapabilirsiniz. Yağla yapmak istemezseniz. Düzleştirdim arkadaşlar. Buradaki iki kaşık yağımı hepsini kullandım. Gördüğünüz gibi hiç yağ kalmadı. Üzerine e, isterseniz susam, çörek otu, ama ben e, sağlıklı olduğu için keten tohumu serpmek istiyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, fırından çıktı. Şu lezzete, şu mükemmelliğe bakın ya. Şimdi biraz ılısın. Keseceğim, göstereceğim içinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından çıktı. Hafif ılıttım. Şimdi keselim bakalım. Ben de heyecanla bekliyorum.
Harika olmuş arkadaşlar. Altı da kızarmış. Hala dumanları çıkıyor, görebiliyor musunuz? Şu şekilde. Bakın mis mis resmen. Şöyle salata da yaptım yanına. Şu kenarlarını yemeyi çok seviyorum ben. Daha kıtır oluyor. Şöyle. Şöyle ufaltayım şunu da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika, mükemmel olmuş. Yeme de yanında yat resmen. Bakın şöyle yaklaştırayım. Görüyor musunuz? Harika. İçi şu şekilde arkadaşlar. İçi de pişmiş. Yani nohut unundan ekmeğimiz harika oldu arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, şöyle dokusunu göstereyim. Dokusu çok hafif, yumuşacık arkadaşlar. Bakın. Şöyle yakınlaştırayım. Mükemmel mükemmel şöyle. Vallahi mükemmel, sağlıklı bir tarif. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz destek için abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın.